33 1953 doğumlu, Kosova doğumlu Kemal Soral, Kıbrıs gazisiyim. Ankara Hava İkmal Bölüğü Çankaya'da askerlik yaparken Kıbrıs Harekatı'na indirme yapılacak. Orada bir harekat olacak. Çünkü orada bir Müslümanlara karşı bir hareket var. Televizyon veriyordu. Derken bize de emir geldi. Biz de harekata katıldık. Biz Kıbrıs Savaşı'na katılırken bize verilen emir, zaten askerlik yaptığım yerin ismi Hava İkmal Bölüğü. Hava İkmal ve Atma. Yani bizim vazifemiz yerde çarpışan askerlere silah mühimmat indirmek. Paraşütlerle. Biz Kıbrıs Harekatı'nın birinci günü sabah 8, Ecevit o anda konuşma yapıyordu. Erbakan yardımcısıydı. Harekata katıldığımızı söyledi. Biz de Ankara Mama Kayaş'tan oradaki yerden silahları alıp Ankara Etimesgut Askeri Havaalanı'na geldik. Oradan da doğru Kıbrıs'a 1 saat 10 dakika yol sürüyor. Ankara, Mersin, Mersin üzerinden Girne, Kıbrıs. Tam o çatışmaların olduğu yer. Havadan biz gidiyoruz. Yerden öyle bir çatışma yapılıyor ki çatışmada muazzam sesler, bir yandan da uçağın sesleri, bir tarafı yanıyor, bir tarafı alevler dolu. Bir yandan da beş parmak dağlarından böyle yağmur gibi uçaklara böyle o mermiler geliyor, uçak savarlar. Dolayısıyla ben dedim ki ne cam kaldı ne bir şey kaldı. Uçakla beraber gittik ama hiçbir uçağımız düşmedi. Biz de yara almadık. Birinci günü ve ikinci günü gittik. İkinci günü yine oldu, hiç yara almadık. Ama şu var. Ankara Etimesgut Askeri Havaalanı'na geldik. İndik. Allah Allah dedim, bu nasıl oldu ya? Bu kadar mermi geldi de bir cam kırılmadı, bize bir şey olmadı. Bu mermiler hiç isabet etmedi mi? Uçağın yanına geldim. Kanatların yanına geldim. Kanatlar delik deşik olmuş. Yüzlerce mermi deliği. Şu sağ elimin küçük parmağından böyle parmağımı sokup çıkartıyordum. Cenab-ı Allah o bütün gelen mermiler kanatlara gelmiş ama uçağımıza bir şey olmadı. Bir uçağımız düşmedi, bize de bir şey olmadı. Yara almadık.
Unutamadığım anım şöyle. Kıbrıs Harekatı'nın birinci günü sistem olarak C-47 nakliye uçağını pilot sürüyor. Yanında makinist var. Uçağın da kapısından çıkacak olan yüklerin yanına beni koydular. Sen dediler bu işi yaparsın, böyle olsun. Yaparım komutanım dedim. Bir de önümde iki tane asker var. Yani üç tane asker yükleri çıkaracak. Yükler sıralı. Uçakta 7-8 tane yük var. Aşağı yukarı 6-7 ton yük var uçakta. Şu anda tam hatırlamıyorum. Yükler sıra. 20 dakikalık zil, 10 dakikalık, 5 dakikalık devamlı zil diye bir olay var. Yükleri emniyete alıyoruz. Ondan sonra çözüyoruz. Yine zil çalıyor. 5 dakikalığa geldik. Kolonlar alındı. Derken yavaş yavaş o deniz Girne gözüküyor sahilden. Jump Master ayakta. Parmaklarla bize işaret ediyor. 2 dakikanız var diye. Yükleri emniyetten kolonlardan aldık ama burada bir şey oldu. Sıralı olan yüklerin arasına kolonun bir tanesi girmiş. O kolonu çıkartmak lazım. Çünkü yükler hareket yapmaz. Karşımda iki asker var. Bir de ben varım 3. Hadi itelim de o kolonu çıkartalım. İki tane yükü. Duvar gider mi gitmez, gitmiyor. Ben çok sıkıldım o anda. Olamaz böyle bir şey. Ben yok olayım daha iyi. Olamaz böyle bir şey. Çok sıkıldım. Hadi hadi itelim, gitmiyor. O anda Allah tarafından bana bir sükunet geldi. Daha bir dakikamız kalmış. Bir dakika dedim arkadaşlar. Eğdim başımı. Aynen böyle. Hiç ağzımı oynatmıyorum. Başımı eğdim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Dedim. O elimizi götürdük. O gitmeyen yükler duvar gibi. Tam elimi getirdim. Yüke hiç temas yok. Getirdiğim anda dokunmadan yükler açıldı. Rırt, arkaya doğru gitti. O anda kolunu çekeceğim. Alacağım, bu sefer kalbime bir şey geldi. Alma alma diyor, ezilirse nereden geldi ben de anlamadım. Bir vesvese geldi. O zaman bir daha iteyim. Elimi getirdim yine yüke ama hiç temas yok. Yük yine açıldı. Açıldı mesafe. O zaman ben de kolunu çektim oradan. Kolunu çektim ama bu dedim nasıl oldu be? Dur bir daha bir dokunayım. Elimi getirdim yüke, bu sefer temas var. Temas var bu sefer. İş bitti ya. Kolonu aldık. Sonra ben uyanıyorum. Sonra ben seziniyorum. Ve yükleri attık.
Dönüyoruz Ankara'ya. Yanıma makinist geldi. Makinistten sonra pilot geldi. O uçağı sürüyor. Oğlum dedi, ne yaptın, ne ettin, ne oldu? Ben de anlattım komutanım dedim böyle böyle. Evet dedi bak. Allah'ın dedi gözükmeyen dedi orduları var dedi. Misafirin duası, savaşta yapılan dua, ana baba duası kabul olur dedi. Sen de dedi Allah'a sığınmışsın, dua etmişsin, tebrik ederim dedi. Allah dedi gazamız mübarek olsun. Bu olayı ben yaşadım. O andaki duygularım, çekilmiş resim vardı ailece Kosova'da. Size o resimleri gösterdim. Bir anda önüme geldi. <clears throat> İnsan duygulanıyor. O resim cüzdanda varsa göreceğim, galiba şehit olacağım. İçimde geldi. İyi ama o resim yokmuş cüzdanda. Yokmuş. Ondan sonra işte o duygusallık içerisinde Ankara'ya geldik. Gazi olduk. Yoksa şehit olmak şey çok var insanda savaştayken. Askerlik yaptığım yerde şehit olanlar yok. Ve Ankara'dan bize telefonla yazıhaneye tebrikat geldi. Genelkurmay'dan bizim Hava İkmal Bölüğü'nü tebrik ettiler. Dediler ki Hava İkmal yapmış olduğu bütün indirme harekatı hepsi yerine ulaşmıştır. Sizi tebrik ediyoruz. Tek 800 kilo yük paraşütten beraber orada bir baraj varmış. Barajın kenarına düşmüş Türk Birliği tarafından ama onu yine almışlar. Yani tamamı tam hedefine ulaşmış attığımız yükleri. Bütün dünyada ve Türkiye'de şehit olan ailelerin evlatları nur içinde yatsın. Onlar ana babaya, yakınlarına orada şefaatçi olacaklar. Onlar zaten Cenab-ı Allah Kur'an'da bildiriyor. Onlar ölmüyor ama siz bilmezsiniz. Onlar yaşıyorlar.
Nur içinde Cenab-ı Allah'ın himayesinde, Resulullah'ın sancağı şerifi altında onlar yaşıyorlar. Gazi olan bizler de insan ne oluyor? Törenlerde coşuyor. Ben bütün törenlere gidiyorum, Aksaray'da katılıyorum. Hatta yürüyorum en ön tarafta. Geçenlerde yürürken Tugay komutanım benim yürüyüşümü çok beğenmiş. Bizim demiş asker böyle yürüyemiyor. Kim bu gazi? Beni çağırdılar. Tören komutanı Tuğgeneral beni gördü. Gittim elini öptüm, sarıldım ona. Oğlum dedi seni tebrik ederim dedi. Çok güzel dedi yürüyorsun. Gerçekten benim yürüyüşüm çok güzel. Bir de yürürken insan coşuyor. Bir de boy da uzun, en önde olduğum için bütün analar babalar tabii sevinç duyarlar. Bütün gazilere de ve evlatlarımıza da o gazilik ruhu içerisinde babasını, dedesini dinlesin, anlattıklarını. Onlar da bu gazilik şeyinin ne olduğunu anlasınlar ve okullarda da bu dersler verilsin. Bütün gazilere sağlık, hayırlı ömürler diliyorum. Ana babalara da zaten gazileri onlar büyük bir coşkuyla seviyorlar, kutluyorlar. Tek benim istediğim bir şey var. Hanıma derim bazen bir de kardeşlerim, hadi gelin bakın Aksaray'da bir yürüyüş var. Gelin bizi görün. İnsan kalabalık olduğu zaman deşarj oluyor. Düşün bir yerde bir maç var. Çok seyirci varsa ne olur? İnsan daha güzel oynar. Bizim basketçi kızlar veya futbolcular galibiyet kazandığı zaman ne oluyor? Hemen bir coşku, herkes onu havanda alkışlıyorlar sporcuları. Gaziler de yürüdükleri zaman Aksaray'da pek insan gelmiyor. Havalarda iyi oluyor. Diyelim kışın oldu, kabul ediyorum ama mevsim müsait olduğu zaman seviniyorum. Çok kimse almış torununu omuzuna koymuş böyle. Getirmiş. Onları ben kendi evladım, torunum gibi görüyorum. Çok mutlu oluyorum. Yani gelsinler böyle, kaçırmasınlar törenleri. Müzeleri gezsinler. Harbiye'de askeri müze var. Oradaki Kıbrıs Harekatı'nın, Kore Harekatı'nın bir sürü orada şeyleri var. Onları da görsünler. Analara, babalara, bütün gazilere sonsuz saygılarımı sunuyorum. Herkesi selamlıyorum.